Uygur meselesinin uluslararası kabul görmesiyle birlikte Dünya Uygur Kongresi dünya çapında ofisler açarak faaliyetlerini güçlendirmeye çalışıyor. Bu amaçla 14-16 Ocak 2023 tarihlerinde İspanya'nın Barcelona kentinde Dünya Uygur Kongresi çalıştayı düzenlendi. Toplantıya Dünya Uygur Kongresi Başkanı Dolkun İsa, çeşitli ülkelerdeki ofislerin yetkilileri, Dünya Uygur Kongresi Medya Merkezi ve vakıf sorumlu yetkilileri katıldı. Toplantıda 2022 yılı çalışmaları hakkında rapor verildikten sonra 2023 yılında yapılacak çalışmalar görüşüldü. Avustralya Dışişleri Bakanı 19 Ocak'ta Avustralya'da bazı Uygurlarla yüz yüze görüşerek onlarla Uygurların mevcut durumunu istişare etti. Bakan Twitter sayfasında toplantının bir fotoğrafını paylaşarak Avustralya hükümeti Sincan'daki insan hakları sorunları da dahil olmak üzere Avustralya vatandaşlarını etkileyen sorunlar hakkında konuşacak dedi. Yurt dışında çok sayıda Uygur yaşayan ülkelerden biri olan Avustralya'da on birkaç yılda Uygurlar hakkında birçok trajik haber yapıldı. Avustralya hükümeti bu konuda bazı çabalar gösterse de gurbetteki Uygurlar bu alanda yapılan çalışmaların yeterli olmadığına inanıyor. 15 Ocak'ta Teksas Kongresi üyeleri Çin'in de dahil olduğu 4 ülke hükümeti, şirketleri ve vatandaşlarının Teksas'ta gayrimenkul satın almasını yasaklayan bir yasa tasarısı teklifinde bulundu. Eyalet valisi, eyalet yasama meclisinden geçerse yasa tasarısını imzalayacağını söyledi. Teksas Eyalet Senatörü, bazı yabancı hükümetler, özellikle Çin, İran, Kuzey Kore ve Rusya gibi devletlerin çeşitli adlar altında ilgili kuruluşlar vasıtasıyla Teksas'ta arazi ve gayrimenkul satın almaya devam ettiği ve bu istilayı durdurma maksadıyla yasa tasarısı önerdiği ifade ediliyor. Son dönemde Çin'in açıkladığı resmi rakamlara göre her yıl ülke genelinde 2 milyondan fazla çocuk kayboluyor. Araştırmacılar bu çocukların Çin yönetiminin yasa dışı kurduğu laboratuvarlarda kobay olarak kullanıldığı yönünde iddialarda bulundu. Çin'de bir sığınaktaki çocuk laboratuvarının kimyasal havuzunda yüzlerce çocuğun cesedinin bulunduğu öne sürüldü. Çinli araştırmacı gazeteci Jennifer Zeng konuyu gündeme getirerek terk edilen bir laboratuvardan görüntüleri paylaştı. Filipinler Devlet Başkanı Ferdinand Marcos Jr., Güney Çin Denizi'nde Filipinler ve diğer paydaş devletler arasındaki anlaşmazlıklara ilişkin bölgede ihtilafa taraf olan ülkelerin çatışmasının ağır sonuçları olacağı uyarısını yaptı. İhtilafın çözümü için askeri müdahalenin seçenekler arasında olmadığını ve tırmanan gerilimin ticareti olumsuz etkileyeceğini kaydeden Marcos, "Çin'le çelişkili iddialarımız yok, Çin'in topraklarımızda hak iddia etmesi var" dedi. Marcos konuyu Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le görüştüğünü ancak kısa sürede çözüme yönelik büyük bir ilerleme kaydedilemeyeceğine işaret etti.